Merhaba arkadaşlar, tanıtım videosuna hoş geldiniz. Şimdi Samsung çamaşır makinesine bakacağız. Burada kapağı açıyorsunuz. Burada kadın var. Kazağa baktığınızda. Anne kadını göster ona. Burada deterjan yeri var. Burada açıyorsunuz. Açamıyor doğrusu. Burada programı seçiyorlar. Hadi başlatıyorsun. Burada sıcaklık. Ha, bu dönme. Bu ne?
Bakayım. Bu bir program daha ekleme. Yani şöyle suda bekletme gibi.
Bu zamanlama. Ne bu da su. Bu burada 3 saniye basılı tutun başlatmak için. Ve burada değişiği var. Bugün çekeceğiz yani. D enerji sınıfı var. Maalesef D enerji sınıfı gerçekten sesi 72 dB'si. B enerji ve yıkama 50 litre su tüketiyor. 348 saniye ve 9 kilogram çamaşır yıkıyor. Ama tüm programlarda çamaşır yıkamadığını biliyorsunuz. 9 kilogram sadece pamuklu da kullanılıyor. Ve burada bir tane şey var. Ayağı açabildim. Açabildim. Burada kullanımı yazıyor. Bunu açamıyorum. Açtım. Plastikten yapılmış. Bay bay. Sonraki videoda.